Biri yardım etsin.
Okulun içinde ne var baksana. Nasıl ne var?
Bir sana kanal şakası yaptım.
Ha a**ayım. Siz çok iğrenç insanlarsınız. Domalıyım diye dediğim çok geç fark ettim ya.
Başkomiserim, başımızın üstünde yeriniz var evet ama bu kadar büyük bir yer değil.
Hani kadınlar komik değildi? Ananı s**eyim. Nereye indim ya? Nereye iniyorum oğlum?
A few moments later.
Ben bir V C gidip geliyorum. <laughs> Bir iner herhalde.
Yeşil sarı, yeşil sarı. Yeşil sarı.
Sarı mavi demek mi abi?
Yeşil. Oğlum bak biri trollüyor. Koyayım o. Mal hanginiz? Baba birinizin I Q'su yeşille sarıyı ayırt etmeye yetmiyor beyler.
Rencimde balon yok. Bak al kartıma bak. Var mı rencimde balon?
Aynen balon patlatmadı yazıyor. Vallahi amına koyayım aynen.
Kırmızı da ekle ona. Yeşil, sarı, mavi, kırmızı.
Bugün harbiden kafayı üşütmemek elde değil.
Soktum seni. Seni soktum seni. Şuna ne yaptın? He? Şu ne şu? Bana şu hareketi açıklasana. O amına koyayım böyle yapıyor ya.
Baba bir filik atmışım tak.
Mouse orta tekerleğiyle şey Gebze F M ya da Facia'yı açsana.
Aha şuramdan öp.
Yürü.
İler yarram. Gel buraya gel buraya gel buraya gel. Buraya gel buraya gel. Derine derine derine. Atla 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 atla. Atla derine. Kimsin kimsin kimsin? Ana hello. Ya Ege salak mısın?
Baba eğlenmeç ya. Ya benim agalar öldü galiba Neco.
<laughs> Hamamdan mı geliyorum? Orası ne?
La gel gel la.
Atlayacaksınız oğlum böyle. Tamam gelin deneyelim. Gel şuradan.
Kapıya, kapıya kadar gider miyiz Ejder'e?
Yapma yapma. Yapma yapma yapma. Kanka kanka yapma. Ege.
Zaten yarrayım.
Oğlum burada burada yapma. Aç kapıyı aç kapıyı. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Kanka dur. Kapat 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 kapat.
You are here. Tamam. Anıl? Anıl?
Dur. Gel gel. Soldan ses geliyor Anıl gel.
Aç aç.
Nereye a**ım, nereye nereye? Ne yapıyorsun lan?
Amirim, komiserimin arabasına binemedim de açabileceğim mi diye kapısını bak.
Yok ya.
Alışamadım. Dominator'mış ya, biraz değişik araba.
Ha öyle alışamadım.
Ben şimdi bineyim şu.
<laughs> Alışmış gibisin Volkan, bakıyorum. O elektro devini attın. Benim barbarlarım duruyor. Tek kam duruyor. Nasıl s*** onu biliyor musun? Gel prensini de getir. Getir prensi getir.
Herhalde burası safe.
Ananı s**. Beyler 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 beyler.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Sen F'leri nasıl tamir ediyorsunuz?
Binebilir miyim tamir?
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Dene. Amına koyayım, deneme deneme. Böyle mi tamir ediyorsun a**ım Volkan? Ya vallahi sen bu bilinçli yapıyor bu. Geri zekalı. Basa bak basa amına koyayım.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Ananı s**eyim. Oğlum. Ya öldüm amına koyayım, canım kalmadı ya. O nasıl bir şey oğlum oraya?
Bizimkiler nerede?
Ha biz de geliyorduk içeri dayı.
Kanka belamı s**tiler, gerek yok amına koyayım. Sağdan giden eklerin kendi kafasına kalk onun.
Geçtim kaba kaba kodumu.
İkisi de kazanamamış kodu. Yine bize kaldı kodu.
Batıyorum batıyorum.
Nereye batıyorsun?
Vallahi düşüyorum.
Star iki ondan batmaz Vortex. <laughs> Bu oldu bu. Beyler ses gitti ses gitti. <laughs> Çıkıyor muyuz?
Ben fullüm. Dostum full mod.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Abi çıksanıza, fenerim yok amına.
Gel.
Yavrum.
Merhabalar.
Geliyor geliyor geliyor.
Sağdan araba geliyor oğlum işte, o yüzden soldayım.
Yok hesaplıyorum hepsini. Aynalardan gidiyorum, aynalardan. <laughs> Aynalardan gidiyorum. Aynalardan gidiyorum, aynalardan.
Sola dön biraz biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. Amına koyayım biraz daha dön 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 dön. Biraz daha dön lan dön lan dön amına koyayım artık dön ve yürü. Azıcık koş azıcık koş. Ha. Sağına şimdi birazcık. Sağ, sağına birazcık. Ha, yürü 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 yürü. Geliyor lavuk amına koyayım. Yürü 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 yürü. Oğlum başı para harcadı onda boş harcadı. Doğru doğru. Geberdin.
Amirim bundan mı gideceksiniz?
Komik mi lan?
Komik. Değil mi?
Oğlum bak mesaide denk gelmeyelim. Kutay.
Tamam.
He, manita olmanı isteyim.
Neyin manitası lan, ne oluyor?
Tamam, maskemi çıkarma karşılığında ne istersiniz? Ben de bunu söyledim.
Çok büyük bir istek bu ama.
Tamam, ben olmazsa kaçayız o zaman. Benim yavuklum var.
Ee?
sekiz yüz yetmiş dokuz konuşuyor. Barış Başpolisi on yirmi beş sağlayabilir miyim?
Ya sus lan.
Niye yok? Ne oldu? Anlatın bakayım.
Sıktım oldu.
<laughs>
Bozuldu işte. Ay, aa, bozulmamış. Aa, dur dur dur. Geri zekayı nereye gidiyorsun? Bozulmamış bir.
Gel benim.
Gel gel ben bozayım.
Aa, bozma bozma.
Ah be, çok üzüldüm ya.
Aa, bir de bizim şeyimiz var. Arabadan atladı.
Lavuk geldi, lavuk geldi.
Lavuk geldi. Dur bakayım.
Anne. Şurada oğlum salak mısın? Çalım atsana. Gerizekalıya bak.
Atsana sana.
Orospu çocuğu içeri zıplamıyor ki de şu.
Yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz böyle?
Kerem komiser kızma ya, birkaç tur atacaktık sadece şehirde.
Olmaz. Eğer benimle dans etmezseniz size ceza yazarım. Ne dansı Kerem komiser? İşte bu dans.
Aleme label C beş fark atar. Sözlerim felaket resmen oto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fullledik otobanı, yandı bu toros.